Merhabalar, Fulyasa kanalına hoş geldiniz. Malum yaz geliyor, her yer renkleniyor, bahar, çiçekler açıyor. Biz de renklenelim dedik ve Antalya'nın yeni merkezlerinden biri Shine'a geldik sizler için. Shine'da neler oluyor bakmaya. Evet Güler Hanım, Shine'da nasıl uygulamalar var? Neler var? Merak ediyoruz.
Evet.
Var.
Shine'da bayanlar için tırnak uygulamalarımız var. Pilates uygulamalarımız var, spor bölümümüz var, inceltme için G5 uygulamamız var, yağ yakma uygulamalarımız var, lipoliz sistemimiz var. Aynı zamanda bayanlar için makyaj uygulamalarımız var, kalıcı.
Makyaj uygulamalarında neler yapıyorsunuz? Yani kaş, kirpik, kalıcı makyaj.
Evet. İpekkirpik, kirpik liftingi ve kirpik botoksu yapıyoruz. Bazı bayanların kaş problemleri oluyor, dökülebiliyor. Kaş uygulamamız var. Dudak, kalıcı kaş ve
Kaş uygulaması deyince kaşları böyle dövme gibi kıl tekniği falan öyle mi?
kıl tekniğiyle yapıyoruz. Dudak kontür uygulamalarımız var. Aynı zamanda dolgu da yapıyoruz dudaklarımıza, onu da söyleyeyim.
Ama sizin dolgunuz iğnesiz dolgu herhalde. Ben çünkü biraz şimdi çekimler sırasında da gördüm.
Evet, merkezimizde uygulanan dolgu özel bir kalemle yapılmakta. İğnesiz dolgu. Bu iğneden korkan bayanlar için bence kesin çözüm. Çünkü hiç iğne yok. Kalemin ucunda 800 kilometre hızla basılıyor kalem ve dudaklarımızda dolgu enjekte edilmiş oluyor.
Ben de az evvel estetisyeniniz uygularken seyrettim. Kan yok, acı yok, güzel bir uygulama.
Evet, korkan bayanlar için muhteşem bir şey.
Erkekler için de yapılabilir herhalde, değil mi?
Dudak dolgusu arzu eden erkekler için yapabiliyoruz. <laughs>
Merkezinizde zayıflama ve incelme ile ilgili ne tür uygulamalarınız var?
Merkezimizde reformer pilates derslerimiz verilmekte. G5 uygulanmakta. Bu selülitli bölgeler için oldukça iyi ve etkili bir makine. Aynı zamanda masajımız var ve lipoliz uygulamamız var yağlı bölgeler için.
Bunlarla ilgili özel paketleriniz de vardır.
Özel paketlerimiz var.
Masajla ilgili çok fazla soru geliyor bize de.
Hı hı.
Biraz sizin uygulamalarınızdan bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki bizde normal masaj, yani klasik masaj uygulaması yapılmakta, relax masaj uygulaması yapılmakta ama bizde şöyle bir şey var, ayak masajı da uygulanmakta. Yani insanlar oturdukları yerde bir kahve içerken burada çok rahatlıkla ya da çay içerken, televizyon ekran izlerlerken ayak masajı yaptırabiliyorlar. Böyle bir güzellik sunuyoruz Antalya insanlarımıza.
Bir de özel bir yüz masajınız var galiba.
Evet, özel yüz masajımızı estetisyenimiz yapıyor. O çok çok farklı bir şey. O cildin ve yüzün toparlanmasına yönelik bir masaj. Yanaklarımızdaki sarkıklarımızı yukarıya doğru çeken bir masaj. O çok farklı diğer masajlardan.
Harika. Ben bunu muhakkak denemek istiyorum.
Tavsiye ediyorum. Çok ihtiyacınız yok ama olsun.
<laughs> Çok mersi. Güzellik uygulamalarından bahsettik. Şimdi birazcık gelelim şu tırnak uygulamalarına.
Evet.
Benim en çok merakımı çeken konu.
Evet, bütün bayanların olduğu gibi gördüğünüz üzere.
Bu bakımlı ve ışıltılı tırnaklar için neler yapıyoruz?
Neler yapıyoruz? Önce çok profesyonel bir ekiple çalışıyorum. Onu belirtmek istiyorum. Top Master hocalarımız var. Dubai'den, Rusya'dan ve Ukrayna'dan gelen iyi bir ekibim var. Protez tırnak uygulamaları yapılıyor, jel tırnak uygulamaları yapılıyor, dizaynlar yapılıyor gördüğünüz gibi. Bunlar kedi gözü mesela, üzerine dizayn taşlarımız var. Normal oje uygulamalarımız oluyor. Bu şekilde.
Aynı zamanda manikür, pedikür gibi.
Tabii tabii, zaten manikür ve pedikür olmadan bu işler olmuyor. Manikürümüz kuru manikür, artık herkes kuru manikürü tercih ediyor. O ıslak manikür zamanı geçti. Bu şekilde o işlem yapıyoruz.
Ama isteyenler için özellikle yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz. İsteyenler için normal öjemiz de var. O uygulamayı da yapıyoruz. Çünkü böyle bir merkezde normal öje uygulanmadığını düşünüyor insanlar ama böyle bir şey yok. Normal oje uygulamalarımız da var.
Genellikle de gördüğüm kadarıyla ekip bayağı güzel ve başarılı bir ekip.
Evet.
Biraz ekipten bahsedebilir misin?
Evet, ekibim güzel bir ekip. Güzellik salonunda güzel bayanların olmasına ben çok öncelik verdim. O yüzden güzel olanlarını <laughs> seçtim. Ama aynı zamanda işleri de, evet.
Bir hayli güzellerini seçmişsin. Biraz bunalıma girmedik değil.
İşleri de çok güzel. İsim vermek belki doğru olmaz ama mesela Dubai'den gelen bir master hocamız var. Kendisi bu konuda çok uzman. Oldukça güzel ve enteresan dizaynlar yapıyor. Yine Rusya'da Nail'sin diye bir okul var. Oradan gelen bir tane çalışanımız var. O da çok başarılı. Yani aslında bütün ekibimiz çok başarılı.
Harika. Bu ekibi oluşturmak herhalde ciddi bir emek istemiştir.
Yani şöyle, çok hızlı bir şekilde gelişen bir projeydi bunlar, bu projemiz ve bu kızlarımız da benim önüme geldi aslında. Yani bu iş olacağı için belki de onlar önüme geldi. Aslında çok da zorlanmadım ben bu kadroyu oluştururken. Çalışanlar da kendi istekleri üzerine benimle çalışmak istedikleri için geldiler.
Harika. Bunun yanında saç ve bir takım kişisel uygulamalar da yapıyorsunuz.
Evet, kuaför bölümümüz de var. Ondan sonra profesyonel makyajımız var. İlerleyen aşamalarda biz gelin paketine de girmeyi düşünüyoruz. Çünkü konusunda çok uzman olup Rusya'da okulu olup okulunu kapatmış ve buraya gelmiş bir arkadaşımız da var. Yine yanında çok master makyaj uzmanı bir bayan çalışanımız da var. Kuaförümüz de çok başarılı. 15 yıllık deneyimi var kendisinin ve onun da bir ekibi var. Kişisel bakım ihtiyaçlarımız oldukça profesyonel bir şekilde devam etmekte isteyen insanlar için.
Kuaför de var deyince aklıma şöyle bir şey geldi. Burada herhalde erkek çalışan yok, değil mi? Bütün ekip bayan.
Evet, erkek çalışan yok. <laughs> Evet, bayağı.
Bu kadınlara yönelik bu merkezde sizin anlattıklarınızdan çıkarımım şu: geldiğiniz zaman tepeden tırnağa bir bakımdan geçiyoruz burada.
Aynen öyle.
Antalya'da size güzel ve hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi birazcık merkezinizi geçip oradaki uygulamaları da inceleyeceğiz.
Yalnız kadınlar dedim ama buraya erkekler geliyor, ona es geçmeyelim.
Öyle mi? Peki o zaman oraya bir...
Evet, o zaman <laughs> olmadı.
<laughs>
Erkekler de gelmekte. Çünkü erkekler de pedikürü çok tercih etmekte. Erkekler de çok saç botoksunu ve cilt bakım ürünlerini tercih etmekte. Şimdi erkekleri yaban atmak olmaz. Buraya erkekler de gelebiliyor ve çok rahat bir şekilde kullanabiliyorlar.
Evet, duydunuz beyler, bu güzellik merkezinde size de bir güzellik yapmışlar diyoruz ve bir dahaki yayına kadar hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Evet.
Hoşça kalın.